Evet, iyi olan kutuyu seçeceğiz. Kötü gelirse kötü çıkıyor. Bakalım Bade hangisini seçecek? Hangisini seçiyorsun Badeciğim? Onu mu seçtin? Bakalım ne?
İkisi.
Bilgisayarını seç. Bir tane seçeceksin. Bir tane.
İkisini istiyorum ama.
Hangisini seçtin? Hangisini seçmiştin? <laughs> Tamam. Şimdi bir tane seçeceksin ama, tamam mı? Neymiş? Bakıyoruz. Ne seçecek miyiz? Telefonunu seç Badeciğim. Hangisini? Tamam. Bakalım ne çıkacak.
Böyle küçük gelmiş.
Bakalım ne çıkacak. Bakıyoruz Bade. Wow, Bade. <laughs> Çok güzel.
Ya bu çok güzel.
Evet. Evet, şimdi ne seçeceğiz bakalım?
AirPods'unu seç.
AirPods'unu seç bakalım Badeciğim.
Bu ikisi.
Bir tane seç. Ay, çok kötü seçtim Bade.
Yanlışlıkla.
<laughs> Bakalım şimdi ne seçeceğiz?